Ben burayı gazetelerden biliyorum. Alp Bey'in mekanı değil mi?
Evet, kardeşimin. Vallahi çok iddialı başladılar. Bakalım sen de beğenecek misin?
Emir, hoş geldin.
Ne haber Berk? Nasılsın?
İyidir, seni sormalı.
İyi ben de.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ece Hanım, yeni e-ticaret uzmanımız. Yeni başladı bizim.
Hoş geldiniz, hayırlı uğurlu olsun. Ben size masanıza kadar eşlik edeyim, buyurun.
Oo, bayağı kalabalık ha.
Evet, ya bu dergideki yazıdan sonra, şöyle buyurun. Bu dergideki yazıdan sonra bayağı talep gördük. Bir de güzel kulak yaptık.
Kulak yaptık derken?
Yani misafirlerimiz birbirlerine bizden iyi bahsettiler. Kulaktan kulağa yayıldık gibi.
Tamam, anladım. <laughs>
Buyurun, buyurun.
Alp nerede?
Ha, o çıktı ya demin, burada değil şu an. O zaman ben size bir garson göndereyim. Siz keyfinize bakın. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Baba.
Gel oğlum. Alp, sen Seyran'la görüşmeye başladıktan sonra bu kadın iyice senden yüz buldu. Ya onu sen durdurursun ya da ben ne yapacağımı bilirim.
Tamam baba, ben konuştum onunla. Bir daha böyle bir şey olmayacak.
Oğlum bak, beni yanlış anlama. Ben senin iyiliğini istiyorum. Bu kadın yüzünden ailemizin başına olmadık şeyler gelsin istemiyorum. Onunla görüşmemelisin.
Şu aşamada onu yalnız bırakamam baba. Yok yani benden başka kimsesi yok. Çok zor durumda. İnan bana toparlayacak. Gerçekten.
Oğlum beni anlamıyor musun? Sana yanlış yoldasın diyorum.
Baba konuşalım dediğin şey bu muydu?
Pekala. Anlaşıldı. Alp Karahan. Bu konuda sana son ihtarım. O kadınla görüşmeyeceksin. Bu kadar.
Ben işimin başına döneyim.
Tamam hayatım, tamam görüşürüz. Görüşürüz, tamam. Tamam canım. Ay, geleceğinden haberim yoktu. Dur, dur hemen mutfağa haber vereyim. Akşam yemeğine kalıyorsun değil mi?
Yok, çok isterdim ama biraz işlerim var. Benim çıkmam lazım.
Tamam peki. Neyse. İnan senin bu çalışma azmini çok takdir ediyorum. İnsan işinin başında olmalı tabii. Yani herkesin dilindesiniz.
Öyle mi?
Evet, dilden dile yayılmış. Hatta Seylan Hanım'ın rezaleti restoranın şanının önüne geçmiş. Ama hiç takma kafanı. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Türkan anne, bence annemle ilgili benimle konuşmamalısınız. Hatta kendisiyle de konuşmamalısınız.
Senin iyiliğin için bu konuşmayı yapmak zorundaydım Alp'ciğim. Çünkü sen benim oğlumsun. Emir'den hiçbir farkın yok benim için. Kariyerinde emin adımlarla ilerlerken küçük çakıl taşlarının ayağını kaydırmasını istemiyorum. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun herhalde.
Uyarılarınızı dikkate alacağım Türkan anne. İyi günler.